Değerli dostlar, hepinize merhaba. İslamiyet Öncesi Türk Tarihi 3. videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda Asya Hunları, İskitler, Göktürkler, 2. Göktürk yani Kutluk Devleti, Uygur Devleti dışındaki diğer Türk devletlerini göreceğiz. Evet, çok fazla sözü uzatmadan hemen dersimize geçiyoruz. Sevgili arkadaşlar, Orta Asya'da yaşayan diğer Türk devletleri sevgili arkadaşlar konusu çok özel bir konu. Her ne kadar köşede bucakta kalıyor ancak zaman zaman buralardan çeşitli sorular geliyor. Öncelikle hemen kısaca Orta Asya'yı şöyle bir görelim haritasını. Sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız Orta Asya olarak ifade ettiğimiz yer, evet dikkat ediniz, Ötüken şehri, Baykal Gölü, yine Isık Göl, görmüş olduğunuz Mançurya'ya kadar uzanan bir yol ve dikkat ediniz hemen burada Çin Seddi, bakın şu işaretlemiş olduğum kısım tamamen Çin Seddi, yani Teoman'ın Mete'nin akınlarından korunmak üzere Çinlilerin yapmış olduğu duvara Çin Seddi diyoruz sevgili arkadaşlar. İşte sevgili arkadaşlar, bütün konu burada geçiyor. Hunlar, Büyük Hunlar, Göktürkler, 2. Göktürk yani Kutluk Devleti yıkıldıktan sonra Uygur Devleti kuruluyor. Ardından Uygur Devleti'nden sonra bölge tamamen bambaşka boylara kalıyor sevgili arkadaşlar. Bu boylardan ilki Akhunlar ya da diğer ismiyle Eftalitler. Evet, köken itibariyle Asya Hun Devleti'nin soyundandır. Yazalım. Asya Hun Devleti'nin soyundan gelmektedirler. Yine 5. yüzyılın ikinci yarısında Afganistan ve Kuzey Hindistan bölgesine güçlü bir devlet kurmuştur. Demek ki burası sevgili arkadaşlar özellikle Afganistan bölgesinde hakim olmuşlar. Yine Kuzey Hindistan bölümüne hakim olmuşlar. Kuzey Hindistan. Ve son olarak 576'da Sasani Göktürk İttifakı sonucunda yıkılmışlardır. Yazalım. 567 yılında Sasani ve Göktürk İttifakı sonucunda yıkılmışlardır. Bu arada Akunların ve Eftalitlerin İpek Yolu mücadelesini unutmayalım. Evet, diğer Türk beyliğimiz ya da Türk devletimiz Türgişler. Evet, Batı Göktürklerin bir koluna mensupturlar. Batı Göktürklerin bir kolu. Batı Göktürk Devleti'nin bir koluna mensupturlar. Koluna mensup. Yine 7. asrın ortalarında güçlenmişlerdir. Ancak 2. Göktürk Devleti kurulunca bu devlete bağlanmışlardır. Yazalım. 2. Göktürk Devleti'ne bağlanmışlardır. Bağlamışlar. Yine sevgili arkadaşlar Emevilerle mücadele ederek İslamiyet'in doğuya yani Orta Asya'ya yayılmasını geciktirmişlerdir. Evet, Emevilerle mücadele etmişler. Emevilerle mücadele ettiler. Evet, İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını önlediler. Orta Asya'ya yayılmasını önlediler. Evet, bu arada Türgişlerle ilgili İslam tarihinde ve Orta Asya Türk tarihinde çıkan önemli husus budur. Yani Emevilerle mücadele etmeleri ve İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını önlemeleri. Bu çok önemli bir husustur Türgişler için. Yine Uygurlardan sonra ikinci olarak yerleşik yaşama geçtiler. Uygurlardan sonra yerleşik hayata geçen ikinci Türk topluluğu. Türk topluluğu. Ve son olarak 766'da Karluklar yıkmışlardır. 766 yılında Karlukların akınları sonucunda yıkıldı. Evet, şimdi gelelim Karluklara. Evet, Karluklar sevgili arkadaşlar önemli bir topluluk. Çünkü sevgili arkadaşlar Karluklar aynı zamanda İslamiyet'i kabul eden ilk topluluklardan bir tanesidir. Unutmayın. Evet, şimdi gelelim Karluklara. Sevgili arkadaşlar Karluklar Göktürklerin bir kolu olmasına rağmen bu devletin yıkılmasına etkili oldular. Yazalım. Göktürkleri yıktılar. Göktürkleri yıktılar. Evet, buradan gelebilecek soru nasıl? Sevgili arkadaşlar, kut sahibi olmak, feodal beyliklerle birlikte olmak devletin çok erken yıkılmasına sebep oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, 751 Talas Savaşı'na katıldılar. 751 Talas Savaşı'na katıldılar. Talas Savaşı'na katılıp Çinlilerle mücadele ettiler. Çinlilerle mücadele ettiler.
Yine Karluklar İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğu. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğu. Sevgili arkadaşlar, bunda çok önemli bir nokta da söylemem lazım. Sevgili arkadaşlar, zaman zaman bilgiler güncelleniyor. Bu noktada Bulgarlar, İtil Bulgarlar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti, ilk Türk boyu olarak kabul ediliyor. Ancak unutmayınız 840-1212 Karahanlı Devleti'ni kuran boy da Karluklardır. Bunu da unutmayın. Karluklar aynı zamanda Moğolların hakimiyeti altına girmişlerdir. Moğolların hakimiyeti altına giren ilk Türk topluluğu. Ve son olarak Karluklar ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanların kurulmasına etkili olmuşlardır. Evet, Karahanlı Devleti'ni kurmuşlardır. Kurdular. Karahanlar Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu. Şimdi geldik sevgili arkadaşlar Kırgızlara. Evet, 840'ta Uygurlar yıkılarak kurmuşlardır. 840 yılında Uygurları yıktılar. Uygurları yıktılar. Uygurlar biliyorsunuz ilk yerleşik hayata geçen Türk topluluğu yıktılar. Yine 920'de Kara Hitaylar tarafından yıkılmışlardır. 920'de Kara Hitaylar yıktılar. Kara Hitaylar tarafından yıkıldı. Kara Hitaylar Müslüman olmayan bir Türk boyu, savaşçı ve acımasız sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yine Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra günümüzde Kırgızistan Devleti olarak devam etmektedir. Günümüzde Kırgızistan Devleti olarak devam etmektedir. Kırgızistan Devleti olarak devam etmektedir. Yine son olarak Kırgızlarla ilgili söyleyeceğimiz en meşhur soru. Sevgili arkadaşlar, Kırgızların dünyanın en uzun destanı Manas Destanı'na sahip olduğunu bilelim. Manas Destanı. Sevgili arkadaşlar, bir Manasçı Orta Asya'da dinlerseniz, evet ben bir dönem burada yaşadım. Sevgili arkadaşlar, Manas Destanı'nı inanılmaz derecede günümüze kadar devam ettirmektedirler. Devam edelim şimdi diğer Türk boylarına. Evet, şimdi sırada Sabirler ya da Sibirler ya da günümüzdeki Sibir Türkleri var. Evet, Sibirler için şunu söylüyoruz. 5. ve 6. yüzyılda Batı Sibirya ile Kafkasların kuzeyinde etkili olmuşlardır. Evet, yazalım. 5. ve 6. yüzyılda Kafkasya ve Sibirya'da yaşamışlardır. Şu anda da yaşıyorlar biliyorsunuz. Yine Bizans ve Sasanilerle temasta bulunmuşlar. Bizans ve Sasani. Peki neden temasta bulunuyorlar? Bu da çok önemli. Çünkü sevgili arkadaşlar, Sabirler Kürk yolu dediğimiz bir yolu işletiyorlar da o yüzden yine Sibirler Anadolu'ya ikinci Türk akınlarını yapan Türk topluluğudur. Anadolu'ya akınlar düzenlediler. Anadolu'ya akınlar düzenlediler. Geldik Hazarlara. Sevgili arkadaşlar, Hazarların biliyorsunuz diğer boylar arasında biraz farklılar. Çünkü sevgili arkadaşlar, Hazarlar Türk topluluğu içerisinde Museviliği yani Musevilik yani Yahudiliği kabul eden ilk Türk topluluğudur. Yahudiliği kabul eden ilk ve tek Türk topluluğudur. Hemen aklınıza gelecek. Peki hocam Orta Asya'da Yahudilik ne arıyor? Hatırlayın, Babil kralı Nabukadnezar Kudüs'ü basmış, Yahudileri burada toplayarak Babil yani Bağdat sürgününe getirmişti. Babil sürgününe gelen Yahudiler daha sonra kuzeye geçtiler. Burada şu anda Özbekistan toprakları içerisinde büyük bir kısmı, yine İran'ın üst kısmı Yahudilerden oluşmaktadır. Evet, Bizans, Sasani ve 4 halife döneminden itibaren İslam devletiyle temasa geçtiler. Bizans, Sasani ile birlikte 4 halife döneminde iletişime geçtiler, temas kurdular. Hazreti Osman döneminden itibaren Bizans'ın kışkırtması sonucu Müslüman Araplarla savaşmaya başlamışlardır. Evet, İslam ordularıyla savaştılar. İslam ordularıyla savaştılar. Müslümanlarla Araplarla ilk savaşlar bu dönemde başlamışlardır. Yazalım. İslam ordularıyla savaş yapan ilk Türk topluluğudur. İlk Türk topluluğudur. Evet sevgili arkadaşlar, Hazarlar arasında gök tanrı, Hristiyanlık, İslamiyet, Musevilik gibi dinlerde yayılmışlardır. Bu yönüyle Hazar ülkesinde dini hoşgörü vardır. Yazalım. Bakın dikkat ediniz. Hristiyanlık, Musevilik, gök tanrı, Ve İslamiyet yayılmış. İslamiyet. Bu da neyi gösteriyor? Bunu soruyorlar sevgili arkadaşlar sürekli sınavlarda. Dikkat edin. Dini hoşgörüyü gösteriyor. Evet, sırada sevgili arkadaşlar Avarlar var. Avarlar 568 805 tarihinde yaşamışlardır. Hem Asya'da hem de Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Devlet kurmuşlardır. Yine Hunlar da sevgili arkadaşlar bunların arasındadır. Hunları da parantez içinde yazıyorum. Hunlar, hemen onun altını çizelim. Demek ki sevgili arkadaşlar Avarlar ve Hunlar hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuş. Yine Göktürklerin Orta Asya'da kurulmasıyla Göktürkler kurulunca Batı'ya göç ettiler. Batı'ya göç ettiler. Bir diğer faaliyeti bu en çok sorulan kısım budur zaten. Bir de birinci seçenek İstanbul'u kuşatmışlardır. İstanbul'u kuşatmışlardır. Evet sevgili arkadaşlar 805'te Franklar tarafından yıkılmışlardır. Franklar Fransızlar. 805'te Franklar yıkmışlardır. Franklar yıktı. Yine Avarlar Avrupa'da özellikle Germen ve Slav kavimleri üzerinde etkili olmuşlar. Avarlar özellikle Germen ve Slav kabileleri üzerinde etkili olmuş. Peki onlar nasıl etkilemişler? Devlet yönetimi ve askerlik alanında. Askerlik. Atın üzerindeki eğer, semer, gem gibi buluşlar Avarlar yönüyle Macarlarla birlikte batıya geçmiştir. Buna da dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, diğer devletimiz ise Bulgarlar. Oğuz Türklerinin bir boyudur Bulgarlar. Oğuz Türklerinin bir koludur. Yine burada ikiye ayrılmışlardır. İtil Bulgarları, Tuna Bulgarları.
Evet, hemen yeni bir nokta. Sevgili arkadaşlar, İtil Bulgarları Almış Han döneminde İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu olmuşlardır. Bu bilgi eskiden Karahanlardı. Bu bilgi değişti sevgili arkadaşlar. Yine Tuna Bulgarları zamanla milli benliklerini kaybetmişler ve Slavlaşmışlardır. Tuna Bulgarları Slav toplumlarının üzerine, yani Rus, oradan anlayın. Tuna Bulgarları Slavlaşmışlardır ve milli benliklerini kaybetmişlerdir. Milli benliklerini kaybetmişlerdir. Bunu da unutmayın. Bugünkü Kazan Türklerinin atalarıdır. Bugünkü Kazan Türklerinin atalarıdır. Kazan Türkleri. Türklerinin ataları Bulgarlardır. Yine Tuna Bulgarları Bizans'la sık sık mücadele içerisine girmişler. İstanbul'u kuşatmışlardır. Bu yönüyle sevgili arkadaşlar, İstanbul'un kuşatmaları, onu da yazalım unutmadan. İstanbul'u kuşatması, İstanbul'u kuşatmaları bunların en önemli sorulardan birisidir. Avarlar ve Bulgarlar İstanbul'u kuşatmışlardır. Evet, şimdi de Macarlara geldi sıra sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz Macarların diğerlerinden çok farklı. Biliyorsunuz kavimler göçünü yapmışlardır. Hemen yazalım. 375 kavimler göçünü gerçekleştiren Türk boyudur. Kavimler göçünü gerçekleştirdiler. Gerçekleştirdiler. Sevgili arkadaşlar, yine Peçeneklerin baskısıyla batıya göç etmişlerdir. Peçeneklerin baskısıyla göç etmişler ve Avrupa Hun devletini kurmuşlardır. Hun devleti. Bu yönüyle bakacak olursak, evet dikkat edin burada. Hem Asya hem de Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Hem de Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Evet, bunlar da Hristiyanlığı kabul ederek benliklerini kaybetmişlerdir. Hristiyanlık dinini kabul ederek Türklere karşı Haçlı seferlerine katılmışlardır. Haçlı seferleri. Sevgili arkadaşlar, Bernard Lewis modern Türkiye'nin doğuşunda Macarları aynı zamanda şöyle anlatır. Osmanlı Devleti'nin o Orta Avrupa'da daha ileri gitmemesine sebep olan Macarları gösterir. Çünkü savaşçı bir kabiledirler ve gerçekten günümüzdeki Macaristan toprakları işte bu özbeöz Türkleri yani Macarları kapsamaktadırlar. Avrupalılar Macarlarla dalga geçmek için Avrupa'nın en doğusu tabirini Macarlar için kullanırlar. Evet, şimdi geldik Peçenekler. 9. asrın sonlarında Hazarların ve Uzların baskısı sonucu Don ve Dinyeper nehirleri arasına çekilmişlerdir. Rusların Karadeniz'e inmelerine engel olmuşlardır. Balkanlarda yayılmalarına izin vermemişlerdir. Evet, Rusların güneye inişini önlediler. Yine daha sonraki dönemde de Tuna Nehri'ne kadar olan geniş bir alana hükmetmişlerdir. Tuna Nehri boylarında hakimiyet tesis etmişler. Bizans ordusu içerisinde paralı asker olarak görev yapan Peçenekler 1071 savaşında saf değiştirerek Selçuklu ordusu tarafına geçmiş ve savaşın Türk tarafına kazılmasına etkili olmuşlardır. Evet, yazalım. 1071 Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusunda ücretli asker olarak görev yapmışlardır. Ücretli asker. Yazalım. Savaş sırasında taraf değiştirmişlerdir. Taraf değiştirmişlerdir. Değiştirmişlerdir. Evet, geldik Uzlara yani Oğuzlara. Sevgili arkadaşlar, Türklerin en kalabalık ve en aktif koludur Oğuzlar. Oğuzların İslamiyet'i kabul etmeyen kolu Balkanlara geçerek Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Moğol istilasından kaçanlar da Anadolu'ya gelip yerleşmişlerdir. Evet, Osmanlı Devleti'ni kuran aynı zamanda Büyük Selçuklu ve Türkiye Selçuklu Devleti'ni kuran boydur. Türkiye Selçuklu yani Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuran boydur.
Yine Selçuklu ve Osmanlı gibi iki büyük devleti kurmuşlar. 9. asırda Balkanlarda görülen Uzlar, Peçenekler, Kumanlar ve Bizans'ın baskısı altında kalmışlar. Bu nedenle bölgede önemli bir siyasi varlık göstermemişlerdir. Oğuzlar diğer Türk boyları gibi Hazar Denizi'nin kuzeyinden batıya göç etmişlerdir. Evet, Oğuz göçleri 960 yılında başlamış. Bu göçlerin ilk gelip Anadolu'da yerleştiği yer Ahlat şehri olmuşlardır. Daha sonra Oğuzlar Anadolu'nun Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlamışlardır. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasını sağlamışlardır. Ve son olarak sevgili arkadaşlar, Kumanlar ya da diğer adıyla Kıpçaklar olarak isimlendirilen Türk boyları karşınızdayız. 11. yüzyıl sonlarına doğru Moğol baskısı nedeniyle Doğu Avrupa ve Batı Sibirya'ya yayılmışlardır. Moğol baskısıyla Avrupa, Kuzey Sibirya'ya göç etmişlerdir. Yine İslam kaynaklarına bulundukları bölgeler Deşti Kıpçak olarak adlandırılmışlardır. Evet, İslam kaynaklarında nasıl geçiyor? Deşti Kıpçak, Kıpçak diyarı. Ruslarla mücadeleleri meşhur destan, Rusların meşhur destanı Igor destanında yer almıştır. Igor destanı. Bu noktaya çok önemli. Bunun altını çizelim. Sorulabilir sevgili arkadaşlar. Yine 13. yüzyıla kadar siyasi varlıklarını sürdürmüşler. Bu yüzyılda Moğollar tarafından yıkılmışlardır. Moğollar tarafından yıkıldı. Ve son olarak Karadeniz'in kuzeyinde hakimiyet kurmuş olan Türk kavimleri Rusların güçlenip Karadeniz kıyılarına inmelerine engel olmuşlardır. Evet, özellikle Kumanların en önemli özelliği Rus ilerlemesini önlemek. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de Orta Asya'daki diğer Türk devletlerini size tanıtmaya çalıştık. Hepinize iyi günler diliyorum.